E, değiştirme değil de e, mesela bir naylonla bir şeyle veya da bir şambayla. Bir bebek var. Bebek var. Delikanlı kıza bebek ver. La la la. Bakanımız Faruk Çelik'in selamı var.
وزيرنا فاروق سيد فاروق تشيليك ويسلم عليكم.
Şanlıurfa Milletvekili olarak ben Mehmet Akyürek ve on tane vekilimizin hepsinin sizlere selamı var.
أنا مجلس شعب تبع شانلورفا ومع عشرة أصدقائي كلنا نسلم عليكم.
أطفالا وشيوخا ونساء ورجالا كلنا لازم لازم ندعو له إن شاء الله دعاءكم.
والكل إن شاء الله.
İslam ülkesinin lideri.
وهو قائد الإسلاميين كلها، وهو يسعى لسعي للتوحيد الأمة،
على راسنا كلياتنا،
İstanbul,
لتوحيد الأمة.
أردوغان على راس البشرية كلها.
İstanbul'da İslam ülkelerinin toplantısı vardı. Bugün on gündür sırf İslamların sorunlarıyla bütün de... Ba'de Rası Şah bugün ayın kaçı?
ثلاثة عشر ثلاثة وعشرين.
He? Ba'de Rası Daha iyi. Arapçayı kaldıralım. Yani burası sizin eviniz. Ee, rahat olun. Elbette ki e, inşallah bunlar da gelir geçer. Bir gün gelir devletinize dönersiniz. Bu misafirperver Türkiye'de bir milyon yedi yüz bin insanı ağırlıyor. Az bir rakam değil. Hiç kimse bize destek çıkmıyor.
İstemiyorum lütfen. Lütfen.
Devletimiz güçlü.
Tamam, seni çekmiyor. Seni çekmiyor.
Allah'ın izniyle bu savaşta durur.
Seni almıyor, seni almıyor.
Bir gün işen
Ailemden e, yazakta.
uzakta. Yani min ba'id ehl yani. Anlatabildim mi? Evet. Siz okuyabiliyor musunuz? Bir oku bakayım hele, bunu oku bakayım. Ha burayı okuyalım. Ha. Çevirelim bir bakalım. Kaç günlük bunlar talebeler?
Vallahi yeni.
Allah razı olsun.
El ilmu minel mehdi ilel lahd yani. Beşikten mezara okuma yani.
Peki. Hepinize başarılar diliyorum. Evet. Evet. Evet.
Un ve şeker.
Biraz fazla duruyor ki olsun.
خالص خمسة وعشرين.
خمسة وعشرين هذه؟
ايه
Evet. عشرة أيام ورا كل شيء زين تيسير.
الله يسلمك، خلينا اياك.
تمام؟
Tamam, onu da yaparız, tamam.
إن شاء الله يعني.
Şimdi süre toplantı yapıyoruz sizin muhtarlarınızla.
نحن هلا نسوي اجتماع مع المخاترة إن شاء الله.
الله يجزيكم الخير.
وهو جاي من أنقرة يعني.
الله يجزيك الخير، الله يعطيك العافية.
كان مدير المنطقة كمان جاي يشاركوا إن شاء الله.
هالامرين المهم هالامرين المهمات جزاكم الله كل خير.
Cumhurbaşkanımızın selamını ilet.
جبنا سلام من سيد رجب طيب أردوغان يسلم عليكم.
Tayyip Erdoğan,
وعليكم السلام.
رئيس الوزراء السيد أحمد داود،
ونحن ونحن نبعث له تشكر وسلام.
Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'nun
السيد أحمد داود أوغلو رئيس الوزراء يسلم عليكم يعني.
ونحن نبعث له سلام وتشكر لكم كلياتكم، نحن اخوة.
on tane milletvekilinin selamını daha ucuz, daha güzel bir şekilde. Yani şimdi yazık yani bu insanlarımıza. Şeker var mı şimdi? Şeker, şeker, un, şeker yok. Un. Bu da yolda. Böyle iş mi olur ya? Vatandaşın ihtiyacı. Bunların tarihlerini kontrol ediyor musun? Evet. Ben değil. Tarihleri kontrol ediyorlar mı? İyi, tamam. Tarihler kontrol ediyor. Tavuk yok, et yok. Ya bir namazlık varsa burada bir kılalım ya. Ne olur?
Efendim,
Benim abdestim var. Çadırda var. Işıkları yakın babacığım. Tek tek alın bak, dahiliye polin. Çok güzel bir şey. Arabalardan çok talep var ya. Bunu, çok bunu kaymakam. Saat dokuzdan beri geziyoruz. Viranşehir'le ilgili sorunlar ne varsa tek tek ele aldık. Bugün karne günüydü. Talebelerimizin, çocuklarımızın sevinçli günleriydi. Karne e, dağıtımında gittik. Hemşerilerimiz, yeğenlerimiz, torunlarımız, Viranşehirli hemşerilerimizin değerli evlatlarıyla karne dağıtımından sonra partiye geldik. Partiden sonra da halkla, esnafla, vatandaşla sorunları dinledik. Ondan sonra Nokut diye bir köyümüz var. O köyden e, bir gölet, bir baraj yapılıyordu. Ve on beş trilyona yakın bir yatırım. E, bununla ilgili ufak bir köylünün sıkıntısı vardı. O köylülerle e, gittik, görüştük. O sıkıntıyı da atlattık. Güzel bir şekilde Allah'a şükür gölet yapımı devam ediyor. Kaymakam Bey'le beraber görüştük. Çadırkent'te on sekiz binin üzerinde insanımız kalmakta. Bunların yaşamlarını, durumlarını, ihtiyaçlarını, sorunlarını tek tek beraber, kaymakamla beraber gezdik ve Onları dinledik. Onların sorunlarını ve sıkıntılarını Kaymakam Bey'le beraber not aldık. Ve bu sıkıntıları gidertmek için gerek Urfa'daysa, gerek Viranşehir'deyse, gerek AFAD'daysa ne gerekirse bu insanlarımıza yardımcı olacağız. Ve burada gördüğünüz arkamızda bir hastane yapılıyor. Çadır kentin içinde bu insanlarımızın sağlık problemini burada halledilmesi için burada yapılamayan, imkan dışı olan şeyleri de onu da Viranşehir Hastanesi gerek Viranşehir'de, gerek Ceylanpınar'da, gerek Urfa'da, gerekirse başka illerimize sevk ediliyor. Devletimizin gücü, bir milyon yedi yüz bine yakın Suriyeli vatandaşımız Türkiye'de e, şu an yaşamakta. Ben inanıyorum ki bir gün gelir de bu savaş da durur. Bu insanlarımız memleketlerine döner. Rahat bir yaşam içinde olurlar. Burada bizim Türk vatandaşı olarak birlik beraberimiz, beraberliğimizin her şeyin üstünden geleceğimize inanıyorum. Ve beni sevindiren bir konuda burada yaşayan Suriyeli talebelerin genç yaşta e, oradan gelmişler. Kimi ortaokul, kimi ilkokul, kimi lise ve bunlar Türkçe öğreniyorlar. Bizim gibi rahat konuşuyorlar ve Türkçeyi öğrenmek için mücadele veriyorlar. Bu da beni sevindirdi bir Türk vatandaşı olarak. Ben inanıyorum güzel şeyler olacak. Bunlar hepsi gelir geçer ama insanlık her zaman için kalıcıdır. Allah devletimize, milletimize, büyüklerimize,